Tamam, bekle.
Hadi gel.
When Lady Luck walks into the room, I can't rub two dimes together.
Hadi hayatım, gidelim buradan.
I'm so broke that it's a shame. Lady Luck don't even know my name. Bartender, pour a double. The band just played her favorite tune, and the party's just beginning when Lady Luck walks into the room.
Bayanlar baylar, bayanlar baylar, mesdames et messieurs. Beni sadece biraz dinlemenizi rica edeceğim. Benim Kaptan Atherton'ın ve mürettebatın adına size Argonautica'nın ilk yolculuğuna hoş geldiniz diyorum. Bu gemide hizmet veren yüzlerce erkek ve kadının sadece tek bir amaçları var. Sizin hayallerinizi gerçek kılmak. Ve dostlarım, benim de hayatım boyunca tek bir amacım var. Tarihteki en büyük, en lüks, en pahalı eğlence gemisini inşa edebilmek. Ve bu gece hepinizi burada görüyorum. Çok güzelsiniz, çok şıksınız ve çok zenginsiniz. <laughs> Hayallerimin gerçek olduğunun farkına vardım ve bunu gerçekleştirdiğiniz için hepinize kalbimin derinliklerinden teşekkür ederim. Argonautica'ya, yani sonsuz eğlenceye.
Bu akşam çok eğleniyoruz. Gemi o kadar düzgün gidiyor ki inanamıyorum.
Teknolojinin son ürünü başka bir gemiye benzemez. 12 metrelik dalga çarpsa bile martininizden bir damla dökülmez. Sizinle tanışmak güzeldi. Umarım yolculuğun geri kalanı hoşunuza gider.
Çok teşekkür ederim kaptan.
Aman tatlım, affedersin.
Ay yo yo, ben özür dilerim Sayın Kaptan.
Evet, gerçekten üzgünüm.
Ah, ah, au revoir. <laughs> Güzel fotoğraf.
Suda gitmekten nefret ediyorum.
Bu bana acıktığımı hatırlattı.
Sen her zaman açsın.
Ne olmuş? Ben büyüyen bir çocuğum.
Ne, hala büyüyor musun?
Bir sorunun mu var?
Amaçlarını fark etmek. Peki neyi fark ettin Mamuli?
Hayattaki amacım ölmeden önce dünyadaki her ülkeden bir kadınla yatmakmış.
<laughs> Birleşmiş Milletler'e üye ülkeler mi yoksa uydurma ülkeler de dahil mi?
<laughs> Bu ne demek oluyor?
Mesela T-Ray'in ülkesi.
Kapa çeneni Billy. Avustralya bir ülkedir.
Avustralya bir adadır.
Aslında teknik olarak bir kıtadır.
Ha, fark etmez. Ada, ülke, kıta. Eğer kadın varsa ilgimi çeker.
Benim ülkeme gelirsen seni gebertirim.
<laughs> Kadınlar dışında bir şeyden bahseder mi?
Hayır, buna hiç rastlamadım. Aslında onu susturmanın tek yolu vurmaktır.
Evet, çok doğru.
Öyle mi? Bunu hiç düşündün mü?
Her gün. Hadi çocuklar oturun ha.
<laughs> Avustralya'ya geri dön.
Tamam, nedir bu? Aa, fotoğraflı bile değil. Aferin dostum.
Ne yemek istiyorum biliyor musun? Birkaç tane güzel yağlı domuz ayağı yemek istiyorum. Biraz turşulu maymun beyni ve büyük fil gözlerinden bir tane istiyorum. Çiğ olacak ki ona ısırdığında patlasın.
Harika, evet.
<laughs> Bu hoşuna gitti mi?
Tanrım, gerçekten iğrenç.
T-Ray, her yeri kokuttun.
Kapa çeneni.
Sil şunu artık. Eğlenmek için para almıyorsunuz.
Antoci,
Pantucci! Tahmin ettiğim yerde değilsin umarım.
Alo?
Dinle, bu radar hala kötü durumda. Hissediyorum ve bu hiç hoş bir durum değil. Burada haritada olmayan kaç ada var biliyor musun?
Bilmiyorum. İki mi?
Ha, gerçekten çok komiksin. Bu tekneyi isimsiz bir adaya çarpana kadar bekle o zaman.
Amma çok konuştun. Bana biraz rahat ver. Aa, anlaşıldı. Vay canına. Ah, lanet olsun.
Ah, lanet olsun.
Burada bir sevgisizlik hissediyorum.
Geç şuraya.
Vay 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 vay. Burada ne varmış beyler? Onu yüke göz atarken buldum.
Eğer yolculuğunuzu daha konforlu kılmak için bir şey yapabilirsem hemen bana gelin, tamam mı?
Ha,
Hadi oradan. Seni pis herif.
Orada öyle durmasana, git de ona yardım et.
Şaka mı ediyorsun? O adamlar tehlikeli.
Ha, gerçekten mi? Bir şeyler yapman gerekiyor.
Eğer yapmazsam daha uzun yaşarım.
Finnegan!
Bir anlaşmamız var. 20 saat gidip döneceğiz. Eğer mühendisimi öldürürseniz bu çok daha uzun sürer. Ama sakıncası yok, fazla mesai ücreti 2 katına çıkar.
Adamın yüküme burnunu sokuyordu.
Tamam, demek meraklıymış.
Ama anlaşmada soru sorulmayacak deniyordu.
Hey çocuklar, bence bu pisliği denize atalım ha?
Bence onu öldürelim.
Bence de öldürelim ve sonra denize atalım.
Ama fikrinizi sormuyorum çünkü burada demokrasi yok. Tamam, yeter. Evet dostum. Pekala, işitme engelliler için bir kez daha söylüyorum. Çok kan akar.
Vivo!
Herkes iyi mi? Vurulacak kimse var mı?
Daha çok dışarı çıksanız iyi olur. Hayatımdan bir yıl gitti.
Lütfen güvenlik anahtar kartınızı sokun. İyi akşamlar Kaptan Atherton.
Sana iyi akşamlar.
Kasa artık açıktır.
Ah, seçenekler, seçenekler. Sen koca bir oğlansın değil mi? Sen boyuma uygunsun. Ah, işte güzel bir kolye.
<clears throat> İyi akşamlar.
Merhaba.
Suçüstü, aman tanrım, ne yüzsüz bir kadınmışsın.
İyi akşamlar beyler, ben de çıkıyordum. Aa, galiba çıkmıyorum.
İyi bir karar. Zaten kaçacak bir yer yok. En yakın kara 1000 kilometre ötede değil mi kaptan?
1200 kadar efendim.
Aldığımız bu faksa göre... Ha, bu pek hoş bir resim değilmiş doğrusu.
Aa, bir bakayım.
Arandığın suçlar gasp, hırsızlık, kalpazanlık... Ve cinayete teşebbüs.
Eski sevgilim. Ne var?
6 tutuklama, 5 mahkumiyet ve 4 ülkede aranıyorsun. Senin gibi genç ve güzel bir kadın böyle inanılmaz bir kayda nasıl sahip olabilir?
İnan kolay olmadı.
Sanırım işinde pek de iyi değilsin.
Au!
Sakin ol Kenton, buna gerek yok. Aa, sanırım o kart benim. Teşekkür ederim.
Kaptan unuttum, bu gemide bir zindanımız var mı?
Evet var ama daha bitmedi.
Ha, bir hanımı zindana atamazsın.
Doğru. Ama sen matmazel bir hanım değilsin.
Yavaş ol. Ve sen Bay Kenton. Hiç centilmen değilsin.
Neredeyse 1 metre vardı boyu ve nükleer değillerdi ama yine de patlayınca ses çıkarırlar bence.
Bir daha böyle bir şey yaparsan seni kendim öldürürüm.
Doğrudur seni koca aptal, bir şeyler yapıyorum burada.
Çok üzgünüm ama acıyor. Hey, kenara çekmeliyiz. Morfinin var mı?
Aa, evet benim küçük aşk böceğim ama sadece biraz.
Sanırım dozu arttırman gerek.
Zaten sen bana hep böyle söylersin.
Hey Tuğç. Onlardan kaç tane vardı?
Bilmiyorum. En azından 8-9 tane bir uçak gemisini batırmaya yeter.
İşte bu harika. Artık bodrumumda bombalar var.
Aslında belki bana öyle geliyor ama bir işi kabul etmeden önce birkaç soru sorsanız nasıl olur?
Eğer para oradaysa bu hiç sorun olmaz. Bu nasıl bir felsefe söyler misin bana?
Torpidolar. O torpidolarla ne yapacaklar acaba?
Ateşlemeye hazır. Evet.
Beyler, Çin malı M1L1 saldırı tüfeğine merhaba deyin. Gerçek bir tüfektir. Dönen namlu, 1000 mermi kapasitesi, otomatik soğutma ve su geçirmez.
Ha güzel. Şerefe bebek. Mm-mm. Mm.
Sistem yönetimi. Sadece yetkili personel girebilir. Yükleme yapılıyor. İşlem durumu. Yükleme tamamlandı. Motor kontrolü kapatıldı. Tüm sistemler devre dışı.
Burada neler oluyor beyler?